Ortalama bir evde eski zamanlara kıyasla çok daha fazla değerli eşya bulunmaktadır. Hırsızlığın her geçen gün artmasıyla birlikte değerli eşyaların güvende tutulması giderek daha önemli bir hale gelmektedir. Gelişmiş güvenlik çözümleri sunan Yale, sizlere farklı çeşitlerdeki güvenlik sertifikalı dijital kasaları sunuyor. Duvarları ve kapağı daha kalın olan bu kasalar, delme girişimlerine karşı koruma sağlamak adına zırh plakasıyla güçlendirilmiştir. Ayrıca hırsızların bu kasaları açmalarını zorlaştırmak için kasa kapakları lazer kesim yöntemiyle üretilmektedir. Güvenlik sertifikalı dijital kasaların her birinin içi saklanan değerli eşyaları koruyacak şekilde döşenmiştir ve karanlık yerlere monte edilme ihtimaline karşın kasa içi aydınlatma özelliği mevcuttur. Yale güvenlik sertifikalı dijital kasalar daha güçlü, daha dayanıklı, kullanımı daha kolay ve açılması çok daha zor olacak şekilde tasarlanmıştır. Burada Yale güvenlik sertifikalı dijital kasanın nasıl programlandığını ve monte edildiğini göstereceğiz. İlk olarak kasayı kutusundan kaldırarak değil, dışarı doğru kaydırarak çıkartın. Kasa kapağını mekanik anahtar yardımıyla açın ve pilleri kapak arkasındaki yerine yerleştirin. Kullanıcı şifrenizi sıfırlamak için kapı açıkken Enter tuşuna basılı tutarak sonrasında 3 tuşuna basın. Ardından 3 ila 8 basamak arasında seçebileceğiniz kullanıcı şifrenizi girin. Sonrasında yeşil renkli anahtar tuşuna basın. Son olarak kullanıcı şifrenizi yeniden girerek sıfırlama işlemini tamamlayın. Kasanızı açmak için önce Enter tuşuna basın, ardından kullanıcı şifrenizi girip yeşil renkli anahtar tuşuna basın. Kasanızı kapatmak için kasa kapağını kapatıp önce Enter, sonra yeşil renkli anahtar tuşuna basın. Eğer kasa içi aydınlatmayı yeniden açmak istiyorsanız kasa kapağı açıkken yeşil renkli anahtar tuşuna basın. Bu sayede kasa içi aydınlatma 30 saniye süreyle yanar. Eğer arkanızdan birinin bakma ihtimaline karşı ekranda görünecek kullanıcı şifrenizi gizlemek isterseniz Enter tuşuna basılı tutup ardından 1 tuşuna basın. Kullanıcı şifrenizi yeniden görünür hale getirmek için aynı tuşlarla işlemi tekrarlayın. Eğer kasanızın tuş sesinin kapalı olmasını istiyorsanız Enter tuşuna basılı tutup ardından 2 tuşuna basın. Tuş sesini yeniden açmak için aynı tuşlarla işlemi tekrarlayın. Kasanızı sabitlemek için kasanızı monte edeceğiniz yere yerleştirin. Ardından kasanızın alt veya arka kısmındaki delik yerlerini işaretleyin. Deliklere daha kolay ulaşmak için kasanızın içindeki ara rafı çıkartabilirsiniz. Daha sonra montaj yapılacak yerdeki işaretli noktaları uygun bir matkapla delin. Kasanızın yerine montajı için kasa iç aydınlatmasını açın ve kasayı orijinal bağlantı elemanları kullanarak uygun el aletleriyle iyice sıkıştırarak sabitleyin. Son olarak kasa içi ara rafı yerine yerleştirin ve tüm değerli eşyalarınızı güvenle kasanızın içine koyun.
Mekanik anahtarları kasanın içinde değil, acil durumda kullanmak üzere kasanın dışında bir yerde muhafaza edin. Eğer bu videoda yer verilmeyen başka bir sorunuz varsa lütfen 444 92 53 Yale destek hattını arayın veya www.yale.com.tr web sitemizi ziyaret edin.